Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahde ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'de seyyidina Muhammedin Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men tebi'ahu bi ihsanin ila yevmiddin. Amma ba'd. Zerre kadar iman meselesi. Nedir zerre kadar olan iman? Bu konuya dikkat çeken bir cümle ile başlayalım. Hadislere göre zerre kadar imanı olanların cehennemden çıkacaklarına dair bir müjdeden dolayı kendisinde zerre kadar İslami söz, amel ya da görüntü bulunan herkesin cennete gireceklerini söyleyenler vardır. Hadislerde zerre kadar arpa ya da buğday ağırlığınca veya hardal tanesi kadar imanı olanların cehennemden çıkacakları bildirilmektedir. Peki bu kelimelerle vasfedilen ve azlığa işaret eden iman, şirk bulaştırılan, şirk bulaşığı olan, bulaşık yani temiz olmayan, temizlemeyen ve temize çıkarmayan iman mıdır? Yoksa tevhid akidesine teslimiyet üzere günahlarla zayıflatılmış iman mıdır? Hadislerde zikredilen o zerre kadar, arpa kadar, buğday kadar, hardal tanesi kadar ifadelerinin anlamının şirksiz bir iman olduğu hususunda tüm ulema icma etmiştir. Bu hadisler şirk koşmayan ama günahkar olan fasık müminlerin tekfir edilemeyeceğine delalet ettiği gibi iki şeye daha delalet etmektedir. Bunlar şunlardır. Günahkar müminler cehenneme gireceklerdir ve cezalarını çekince de cehennemden çıkacaklardır. Bu konudaki hadis-i şerifleri zikretmek istiyoruz. Ebu Said el-Hudri'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. اَخْرِجُوا مِنَ النَّارِ مَنْ كَانَ ف۪ي قَلْبِهِ مِثْقَالُ حَبَّةٍ مِنْ خَرْدَلٍ مِنْ iman. Cennet ehli cennete, ateş ehli ateşe girdikten sonra Allah Teala kalbinde bir hardal tanesi ağırlığınca imanı olanı ateşten çıkarın diye buyurur. Bunun üzerine bu kimseler cehennemden kararmış, kömür gibi olmuş bir halde çıkarılırlar. Sonra hayat yahut haya nehrine atılırlar. Orada selin uğradığı yerde kalan tohumlar nasıl çabucak ayrık otu olarak yetişirse öyle yetişirler. Buhari 22 ve 6060 numaralı hadisler. Sözün burasında hemen hadiste geçen bir hardal tanesi ağırlığınca anlamındaki miskalu habbetin min hardal ifadesinin Kur'an'da da geçtiğini hatırlatalım. Zikredeceğimiz bu ayette de hardal tanesi kadar bile olsa her şeyin adalet terazisine konulacağı bildirilmektedir.
Ve neda'ul mevâzînel qista liyevmil kıyâme felâ tuzlemu nefsun şey'a ve in kâne miskâle habbetin min hardalin eteyna biha ve kefâ bina hasibîn. Biz kıyamet gününe mahsus adalet terazilerini koyarız. Kimseye en ufak bir zulüm yapılmaz. İyiliği bir hardal tanesi kadar bile olsa biz onu getiririz. Hesaba çekenler olarak biz yeteriz. Enbiya 47. Demek ki şirksiz zerre kadar veya hardal tanesi kadar bir iman ve iman ile olan zerre kadar veya hardal tanesi kadar bir hayır kıyamet gününde getirilecek ve mizana konulacaktır. Resulullah Aleyhisselam başka bir hadislerinde de kalbinde hardal tanesi ağırlığınca iman bulunan kimselerin içinde ebediyen kalmak üzere cehenneme girmeyeceklerini, yani cehennemde ebedi kalmayacaklarını bildirmiştir. Müslim 91b, Ebu Davud 4091, Tirmizi 1998 ve İbn-i Mace 59 ve 4173 numaralı hadisler. Peygamberimiz başka bir hadisinde de tevhid ehlinden bazı kimselerin cehennemde azap olacaklarını haber vermektedir. يُعَذَّبُ النَّاسُ مِنْ اَهْلِ التَّوْحِيدِ فِي النَّارِ حَتَّى يَكُونُ فِيهَا حُمَمًا ثُمَّ تُدْرِكُهُمُ الرَّحْمَةُ فَيُخْرَجُونَ وَيُطْرَحُونَ عَلَى أَبْوَابِ الْجَنَّةِ قَالَ فَيَرُشُّ عَلَيْهِمْ أَهْلُ الْجَنَّةِ الْمَاءَ فَيَنْبُتُونَ كَمَا يَنْبُتُ الْغُثَاءُ فِي حِمَالَةِ السَّيْلِ ثُمَّ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةِ. Tevhid ehlinden bazı kişilere cehennemde azap edilecek ve nihayet cehennemde kömür gibi olacaklardır. Sonra kendilerine rahmet ulaşacak ve cehennemden çıkarılarak cennetin kapılarına atılacaklardır. Cennet ehli onların üzerine su serpecekler ve sel birikintisinde filizin yeşermesi gibi bitecekler. Sonra cennete gireceklerdir. Tirmizi 2597. Cehenneme giren müminlerden bir topluluğun Peygamberimizin şefaatiyle oradan çıkacaklarını bildiren bir hadisi şerifte Resulullah Aleyhisselam يَخْرُجُ قَوْمٌ مِنَ النَّارِ بِشَفَاعَةِ Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem فَيَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ يُسَمَّوْنَ الْجَهَنَّمِيِّينَ. Muhammed'in şefaatiyle bir kavim ateşten çıkar. Onlar cehennemlikler, cehennemiyyun diye isimlendirilirler buyurmaktadır. Buhari 6566, Ebu Davud 4740, 6559, Tirmizi 2600, Ebu Davud 4739, İbn-i Mace 4310 ve 4315 numaralı hadisler.
Peygamberimizin cehennemden çıkan müminler için kullandığı cehennemiyyun yani cehennemlikler ifadesiyle yukarıda kafirler için ifade ettiğimiz ashabun nar, ashabul cehim, ashabus sa'ir, ateş halkı, çılgın ateş halkı, alevli cehennem halkı ifadelerini birbirine karıştırmayalım. Çünkü müminler için o kelime cehennem azabına uğramış kimseler anlamındadır. O kelime Arapça açısından cehenneme nispet edilen çoğul bir isimdir. Yani cemi' müzekker salim bir kelimedir. Fakat kafirler için zikri geçen terkiplerde inkarcıların ateşin ve cehennemin halkı, oranın arkadaşları, oranın yerlileri ve sakinleri oldukları bildirilmektedir. Bu tabirler Kur'an'da müminler için hiçbir yerde kullanılmaz. Müminler için ise cennet halkı, oranın arkadaşları, oranın yerlileri oldukları bildirilmiştir. Aslında cehennemlik tabiri mutlak anlamda kullanıldığında kafirler, müşrikler ve münafıklar kastedilir. Zikrettiğimiz bu hadisler, Müslümanlar cehenneme hiç girmeyecekler diyenlerin aleyhine delildir. Allah'ın dilediği bazı müminler cehenneme girmeyecek olsaydı Allah'ın bu dünyada bazı şeyleri haram kılmasının ve naslarda bazı fiiller için azap ve ceza vaat etmesinin bir anlamı olur muydu? Hiçbir Müslümanın asla cehenneme girmeyeceğini söyleyenler, insanın yaşarken yahut ölürken yahut öldükten sonra ruhuna yahut mahşerdeyken yahut amel defterleri verilirken yahut hesap ya da muhakeme esnasında yahut da Allah'ın dilediği bir biçimde günahlarının cezasını çekeceklerini söylerler. Yani bu kimselere göre günahkar müminler cennete veya cehenneme sevk edilme anına kadar geçen aşamalarda çeşitli azap türlerinden biri veya birkaçıyla cezalandırılırlar ve böylece cehenneme girmezler. Bu fikre müptela olanlar aynı zamanda kabir azabını da inkar ederler. Fakat kaçınılmaz bir çelişkinin içine düşerler ve ne kadar da güneşi balçıkla sıvamaya çalışsalar hakikat güneşi parıl parıl parlar. Sözlerinin satır aralarında gizledikleri hakikat ben buradayım dercesine kendini gösterir. Bu kimseler ölüm ve mahşer arasında ruhlara manevi bir sıkıntının ve cezalandırmanın olacağını kabul etmek zorunda kalarak ölüm ve diriliş arasındaki berzah hayatının varlığını ister istemez itiraf etmek durumunda kalmıyorlar mı? Kabir azabını reddeden kimselerin bu yaklaşımları neyle açıklanabilir?
Tükenmişlikle mi, köşeye sıkışmışlıkla mı? Kabirde bedene azap olmayacağının akli gerekçelerinden biri olarak da herkesin kabirde olmayacağını söyleyerek demagoji yaparlar. Oysa bir kimsenin kabir azabı çekmesi için ille de kabre defnedilmiş ve orada yatıyor olması şart değildir. Bir kimse yakılıp da külü rüzgarlı bir havada denize savrulmuş olsa dahi Yüce Allah o kimseye azap etmeye kadirdir. Bir kimse zerrelere de ayrılmış olsa onu bir emriyle bir araya toplar ve diriltir. Bunlar Allah'a çok kolaydır. Müslümanlardan hiç kimsenin cehenneme girmeyeceğini söyleyenlerin bu husustaki yorumlarını ifade edip bu yorumları reddettikten, cehenneme girecek ve orada azap görecek, daha sonra da Peygamberimizin şefaati ile cehennemden çıkacak Müslümanların olacağını belirttikten sonra sormak gerekir. Peki Allah'ın Resulü cehenneme giren insanlardan kimlere şefaat edebilecektir? Bu soru konumuz açısından çok önemlidir. Ebu Hüreyre, Allah kendisinden razı olsun, bu soruyu Peygamberimize sormuştur. Ebu Hüreyre demiştir ki, bir keresinde Resulullah Aleyhisselam'a, Ya Resulallah, men es'adun nasi bi şefaatike yevmel kıyame. Ey Allah'ın Resulü, kıyamet gününde senin şefaatin sebebiyle insanların en mutlusu kim olacak diye sordum. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, لَقَدْ زَنَنْتُ ya Eba Hüreyre ella yes'eleni an hazel hadis ehadun evvelu mink lima ra'aytu min hirsike alel hadis es'adun nas bi şefaati yevmel kıyame men kâle la ilahe illallah halisan min kalbihi ev nefsihi. Ey Ebu Hüreyre, hadis bellemek için sende gördüğüm hırsa göre bu hadisi senden önce kimsenin bana sormayacağını zaten tahmin ediyordum. Kıyamet gününde insanlar içinde şefaatim sebebiyle en ziyade mes'ud olacak kimse kalbinden ve gönlünden halis ve samimi şekilde la ilahe illallah diyen kimsedir buyurdu. Buhari 99 ve 6570 numaralı hadisler. Görüldüğü gibi Peygamberimizin şefaat edeceği insanlar tevhidi akideye sahip olan kimselerdir. Peygamberimiz sadece dil ile kelime-i tevhidi söyleyenlere değil, şirksiz bir imana sahip olup bu imanı kalbiyle tasdik edip diliyle de ikrar eden muvahhidlere şefaat edecektir. Yoksa anlamını bilmeden ve kabul etmeden, muhtevasına uygun bir akideye sahip olmadan, bu akideyi bozacak şirklerden sakınmadan sadece dille la ilahe illallah diyenlere Resulullah aleyhisselam şefaat etmeyecektir. Ve onlar cehennemden hiçbir zaman çıkamayacaklardır.
Bir insanın ebedi olan cehennem azabından kurtulmasını sağlayan şey ancak tevhid akidesine sahip olmasıdır. Şirk üzere ölenlerin cennete girmeleri imkansızdır. Zerre kadar iman ise her ne günah işlerse işlesin şirk koşmadan ölen kimselerde bulunabilir. İşte Peygamberimiz zerre kadar imana sahip olanların da ebedi cehennemden kurtulacaklarını bildirmektedir. يَخْرُجُ مِنَ النَّارِ مَنْ كَانَ ف۪ي قَلْبِهِ مِسْقَالُ ذَرَّةٍ مِنْ iman. Kalbinde zerre kadar iman bulunan kimse ateş yani cehennemden çıkacaktır. Tirmizi 1999, 2598, Buhari 44, 7410, Müslim 193d ve İbn-i Mace 4312 numaralı hadisler. Ebu Said el-Hudri bu hadislerle ilgili olarak şöyle demektedir. Eğer bu konuda şüphesi olan varsa Nisa 40. ayeti okusun. Okuyalım. İnna Allah la yazlimu miskale zerra. Şüphesiz Allah zerre ağırlığı kadar dahi zulmetmez. Nisa 40. Bu ayetinde Yüce Allah'ın mutlak ve şaşmaz adaletini görmekteyiz. Buradan anlaşılıyor ki Allah zerre kadar bile zulmetmeyeceğine göre zerre kadar imanı olanı da affedecektir. Zira en aşağı seviyede bile olsa o kimse iman taşımaktadır. Bu anlatılanlardan sonra şunu da anlamaktayız ki iman kuvvetli, kavi ve çok kuvvetli akva olduğu gibi zayıf, daif ve çok zayıf ed'af da olabilmektedir. Salih ameller imanı kuvvetlendirirken günahlar da zayıflatmaktadır. Bazı hadisi şeriflerde ed'aful iman, en zayıf iman, mertebesi en düşük iman tabiri geçmektedir. Müslim 49, Tirmizi 2172, Ebu Davud 1140, 4340, İbn-i Mace 1275, 4013, Nesai 5008 ve 5009 numaralı hadisler. Allah imanı en zayıf da olsa şirk koşmayan kullarını rahmetinden kovmamaktadır. Enes bin Malik'in haber verdiğine göre Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. يَخْرُجُ مِنَ النَّارِ مَنْ قَالَ لَا ilahe illallah ve fî kalbihi veznu şa'iratin min hayr ve يَخْرُجُ مِنَ النَّارِ men قَالَ la ilahe illallah ve fî kalbihi veznu burratin min hayr ve يَخْرُجُ مِنَ النَّارِ men قَالَ la ilahe illallah ve fî kalbihi veznu zerratin min hayr. Kalbinde bir arpa ağırlığınca hayır, iman bulunup da la ilahe illallah diyen kimse cehennem ateşinden çıkacaktır.
Kalbinde bir buğday ağırlığınca hayır bulunup da la ilahe illallah diyen kimse cehennem ateşinden çıkacaktır. Kalbinde bir zerre ağırlığınca hayır bulunan kimse la ilahe illallah derse cehennem ateşinden çıkacaktır. Buhari 44. Kimin kalbinde bir arpa, bir buğday veya bir zerre ağırlığınca bir hayır bulunur da diliyle de la ilahe illallah derse cehennemden çıkar ve cennete girer. Kalpte zerre kadar bir hayır bulunmasının anlamı zerre kadar bile olsa şirksiz, şeriksiz ve şüphesiz bir imanın bulunması demektir. Kalbinde zerre kadar bir hayra sahip olan kimsenin diliyle de kelime-i tevhidi yani imanını ikrar etmesi gerekir. Yani hem kalbiyle şirk koşmadan iman edip tasdik edecek, yani kalbinde en küçük seviyede bile olsa iman bulunacak, hem de bu imanını diliyle ikrar edecek. Sonra da kalbinde ve dilinde olan bu imana aykırı davranıp şirke düşmeyecek. İşte zerre kadar imanı olup da önünde sonunda cehennem ateşinden çıkıp cennete girmeyi hak edecek mümin budur. Fakat şirk koşan kimsenin kalbinde zerre kadar hayır ve iman yoktur. Bu hadis imanın da zımnen tarifini vermektedir. İman kalp ile tasdik, dil ile ikrar ve azalarla da kalben itikat edilen ve dil ile ikrar edilen o imana uygun amel etmek, şirk ve küfürden sakınmaktır. Katade'nin Enes bin Malik'ten yaptığı diğer rivayette hadiste hayır yani iyilik yerine iman lafzı yer almaktadır. Bu hadisteki hayırdan, min hayır ifadesi de imandan, min iman anlamındadır. Yani yahrucu minen nari men gâle la ilahe illallah ve fi kalbihi veznu zerratin min hayrin min imanin mekane min hayır. Kalbinde zerre ağırlığınca iman bulunduğu halde la ilahe illallah diyen kimse cehennemden çıkacaktır demektir. Hadiste zerre ağırlığınca imanın ne anlama geldiği açık şekilde belirtilmektedir. Bir kimse kalbinde iman bulunduğu halde kelime-i tevhidi söylemiş ve tevhid akidesini tasdik ederek ölmüşse o kişi mutlaka cehennemden çıkacaktır. Bu hadiste bahsedilen zerre kadar iman bazı bilgisiz insanların sandığı gibi zulüm, şirk bulaştırılmış iman kırıntısı değildir. Bilakis şirk koşmayanların imanıdır. Şayet onların sandığı gibi şirk koşanlar da muhakkak cehennem azabından çıkıp cennete girecek olsalardı, müşriklerin de ebedi cehennemde kalmamaları gerekirdi.
Çünkü onlarda da şirk ile bulaşık iman kırıntıları bulunmaktadır. Allah şirk koşanların asla cehennemden çıkmayacaklarını ve asla da cennete giremeyeceklerini açık beyanlarla bildirmiştir. Zerre lafzının anlamı hususunda alimler değişik görüşler belirtmişlerdir. İbn Hacer bu konuda şunları kaydetmiştir. Hadiste geçen zerreden kasıt en ufak şeydir. Yahut da güneş ışığında havada uçuşan iğne ucu kadar küçük toz zerrelerdir. Diğer bir görüşe göre küçük karıncadır. İbn Abbas'tan rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Avucunu toprağa koyup da hareket ettirdiğinde elinden düşen şey zerredir. Fethül Bari 1. cilt 155. sayfa. İşte bir kimsenin şirk bulaştırmadığı imanı ancak güneş ışığı altında gözükebilen zerrecik tozlar kadar bile olsa cehennemden çıkıp cennete girecektir. İbn Hacer el-Askalani İmam Buhari'nin Es-Sahih'indeki 44 numaralı hadisi açıklarken şunları kaydetmektedir. İbn Battal şöyle demiştir. İman ve iman edilmesi gerekenlere tasdik konusunda insanların farklı olması bilgi ve cehalet durumlarına göredir. Bilgisi az olanın iman edilecek esaslara tasdiki zerre miktarı olabilir. Bilgisi ondan fazla olanın tasdiki buğday veya arpa miktarı olur. Ancak bilginin ve iman edilen şeyi görmenin yani muayyenin artması ile iman eden her insanın kalbindeki tasdik ettiği şeyin aslının eksilmesi ya da artması mümkün değildir. Fethül Bari 1. cilt 154. sayfa. Yani ilim öğrendikçe iman edilecek esaslarda artma ve eksilme olmaz. Naslarda varit olan imanın artması tabirinin anlamı tasdik edilecek şeylerin artması değil, müminin tasdikinin artmasıdır. Bu da ilim ile olur. İlmin azlığı ile de tasdik zayıflar. Kimlerin ebedi cehennem azabı korkusundan emin olduklarını ve neticede cenneti hak ettiklerini Yüce Rabbimiz şöyle açıklamaktadır. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَلَمْ يَلْبِسُوا اِيمَانَهُمْ بِالظُّلْمِ اُولَٰئِكَ لَهُمُ الْاَمْنُ وَهُمْ مُهْتَدُونَ. İman edenler ve imanlarına bir zulüm karıştırmayanlara gelince işte korkudan emin olmak onlara aittir. Ve hidayete ermiş olanlar da onlardır. En'am 82. ayet. Bu ayetteki zulüm kelimesinin anlamı Lokman aleyhisselamın oğluna söylediği gibi şirk anlamında olduğunu Peygamberimiz açıklamaktadır. Abdullah bin Mesud'dan rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir.
İmanlarına herhangi bir zulüm karıştırmayanlar ayeti indiği zaman Hazreti Peygamber'in ashabı "Eyyuna lem yazlim nefse", hangimiz nefsine zulmetmedi, zulmetmiyor ki dediler. Bunun üzerine inne şirke le zulmün azim, kuşkusuz şirk büyük bir zulümdür ayeti nazil oldu. Buhari 32, 3428, 4629, 6918, 6937, 4776, Müslim 124, Tirmizi 3067 numaralı hadisler. En'am suresinin 82. ayeti nazil olunca ashab-ı kiramın endişesine karşı Resulullah aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Leyse kema tezunnun innema huve kema kâle Lokmanu libnihi ya buneyye la tüşrik billahi inne şirke le zulmün azim. Bu sizin zannettiğiniz gibi değildir. O ancak Lokman'ın oğluna yavrucuğum Allah'a şirk koşma. Çünkü şirk büyük bir zulümdür buyurduğu zulümdür. Buhari 6937, Müslim 124. Bütün babaların ve anaların evlatları üzerindeki en temel vazifesi onları şirkten sakındırmak ve korumaktır. Rabbimiz buyurdu. Ve iz kâle Lokmanu libnihi ve huve ya'izuhu ya buneyye la tüşrik billah inne şirke le zulmün azim. Hani Lokman oğluna öğüt verirken şöyle demişti. Yavrucuğum Allah'a şirk koşma. Çünkü şirk büyük bir zulümdür. Lokman 13. Bu ayet ve hadisleri okuduktan sonra her inanıyorum, imanım var diyeni bu adamın zerre kadar bile olsa imanı vardır, dolayısıyla cennete girer yaklaşımıyla değerlendirmeyelim. Diliyle müminim diyen herkesin mümin olduğunu düşünürsek o kimseye iman esaslarını sunamayız. Bu durumda da ona tevhidi tebliğ etme vazifesini ihmal etmiş ve o kişinin göz göre göre cehenneme doğru gidişini seyretmiş oluruz. Ayrıca apaçık bir şekilde şirk koştuğunu gördüğümüz kimse de bırakın zerre kadar imanı, sıfır seviyesine yakın bir iman bile yoktur. Onlar sıfırı tüketmişler ve eksilerde dolaşmaktadırlar. Yani şirk koşanlar Allah'a iman etmemişlerdir. Dolayısıyla müşrik olarak Allah'ın huzuruna varan herkes ebediyen cehennemde azap görecek ve oradan bir daha asla çıkamayacaktır. Şirk koşanlarda zerre kadar iman olduğunu söyleyenlerde tevhid ilmi anlamında zerre kadar ilim yoktur. Sadece dil ile inandık dedikleri halde mümin olmayan kimseler hakkında Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Ve minen nasi men yekulu amennâ billahi ve bil yevmil âhir ve mâ hum bimu'minîn. İnsanlardan öyleleri vardır ki iman etmedikleri halde Allah'a ve ahiret gününe inandık derler. Bakara 8. Ve yekulûne âmennâ billahi ve bir rasûl ve eta'nâ thumme yetevellâ ferîkun minhum min ba'di zâlike ve mâ ulâike bil mu'minîn. Bazı insanlar biz Allah'a ve Resulüne iman ve itaat ettik derler. Bundan sonra da onlardan bir kısmı bu söylediklerinden geri dönerler. Onlar mümin kimseler değillerdir. Nur 47. Şirkten, müşriklikten, müşriklerden, özü, sözü ve ameli birbirine uymayan münafıklardan ve nifaktan Allah'a sığınırız. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.